Merhaba dostlar, Anam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evdeyiz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Elmas kabak pişirmiş. Yanına da yoğurt getirmiş. Ayhan'ın da sazını aldı geldi. Soğuk suyu da getirdi şimdi. Ayhan, izleyicilerimize bir selam ver oğlum.
Selamünaleyküm abilerim.
Başlatsam mı? Merhaba sevgili takipçilerimiz. Eşimin kanalına hoş geldiniz. Acıktık, yemek yiyeceğiz. Bugün kabak yemeği yaptım. Yoğurtla, turşuyla, salatalık turşusuyla. Aslında bu pırasayla kuru soğanla çok güzel gider ama el öpmeye gideceğiz biraz sonra. Derman ablamın kaynatası gelir, Rasim dayım gelin elini öpmeye gitmedik, Kemal dayım gelin. Bugün de onları dolaşacak. İnşallah. Ayhan bugün arkadaşlarıyla gezdi geldi. Gözünde kafayı da <laughs> şişirmiş gelmiş. Yemeği soğutuyorlar. Biz şöyle ne bir sabah kahvaltımızda toplanabiliyor, ne bir öğlen yemeğimizde. Serkan kabağımızı serdi geldi. Kabak doğradım ben bugün. Hadi gel Ayhan gel. Gel oğlum. Sofraya otur. Sonra çal sazını. Bize annem küçükken kardeş payı yapardı. Ekmeği bölerdi. Dört bacı, dört şeydik, beş kardeştik. Beşimize de çörek böler verirdi. Artık olmasın diye. Yerdik. Pek güzeldi o günler. Bu arada fırıncı mı geliyor Ayhan? Yemeğin tuzu iyi oldu mu ki? Ben bir baksam mı ki onlardan önce? Gelen yok onlardan. Sen aç mısın?
Biraz açtı.
Hadi gel. Ama sofra bekliyor, melekler bekliyor. Sen anlama kıtlığın var.
İyidir anne sen.
Oğlum sofra bekliyor.
Biliyorum. Babam gel gelsin büyük de otursun.
Vallahi hiç kimse söz dinlemiyor arkadaşlar. Herkes kendi kafasınca hayat yaşıyor. Ne bir disiplin var bunlarda, ne bir aile şeysi var. Otur diyorum 10 kere diyeceksin. İlla kızacaksın ya da döveceksin. Ondan sonra şey diyecekler, gelecekler.
Ne yalvarıyorum ben? Oturma yalvar.
Gelmiyorlar sofraya, bir oturmuyorlar.
Çekiyor mu arkadaş?
He. Sinirleniyorum iyice.
Otur lan ekmeğin başına. Hadi bak.
İbrahim Efe'yi de çağır.
Hadi İbrahim.
Bak o da hiç gelmez. Ne kahvaltıya gelir ne öğlen yemeğine. O da anasını emdi doğuştan tok. Sen nereye gidiyorsun ya? O da <laughs> elektrikleri şartel attırıp geliyor. <laughs> Bıktık arkadaşlar. Vallahi da bıktık. Billahi da bıktık.
Yeni geliyor.
İki tane oğlan evladım var. İkisi de sözümü dinlemiyor. Sinir hastası ettiler beni. Sinir.
Hadi oğlum gel. Şarteli de kapattım. İnterneti de çektim. Şimdi bak nasıl geliyor. Kostu derine suyu tutunca çıkar ya kostu.
Ama diyorum ki sofra ortada saz çalma gel otur diyorum bak. Hala devam ediyor.
Hadi oğlum.
Ne olacak ya? Ne olacak ya? Ah.
Bırak elma şunu ya. Acı olan gelir oturur ya.
Lan kuluş kalkmış.
Bismillah. Ben de bunların şey zannettim.
Ben böyle iyi gezdim ilk defa.
Patatesi mi ya?
İlk defa bu kadar çok gezdim.
Bunu. Nasıl patates? Sulu patates.
Onun kokuyor bak.
Soğanını ya kavurdum ya.
Saat kaç ki?
8.
Bunun şekil ağda gözüküyor.
Ne?
Kostu deliğinden çıktı arkadaşlar.
Ben videoyu kapatalım mı? Ben gitme.
Gel babacığım.
Bilmem.
6 saat kule ayakta durmuş.
Yazdım.
Ben de gideceğim bugün, ben karışmam.
Nereye gideceğim?
Ben de gideceğim bugün.
Nereye gezeceğim?
Sana ne? Ben sana sordum mu giderken?
Acı olmuş.
Ekmeğini iyi de gidecek hadi.
Yok.
İlk acı olmuş iyi.
Hani ya?
Ekmek.
Esnaf mı?
Burası süper. Tatlı olsa yemezdim. Hacı dedim yiyor.
İyi. Kabağı da çok güzel pişmiş. Tazeydi ya. Ne olmuş.
Adamın ağzında da dağılıyor.
Ben yemek yerken izleyicilerim acıkıyormuş.
Senin koyduğun görünüyor. Çok normal bir şey.
Hadi gel bir boş.
Hı.
Aa,
Hmm.
Hı?
Hadi gel oğlum.
Düşen düşen. Altı tane sandalyenin üstüne çıkmış.
Dönemem ya, şurada oluş kalkmış anne.
Pencere açık yatıyor.
Yo daha hiç yok, daha yeni oldu.
Shit. Aniden mi döndün?
Herhalde.
Bir şey eksik, tuzu eksik herhalde.
Neyi? Şunu. Tuzlu bence.
Bence de yok.
Bana göre süper.
Sen de eksik aray aray ölecek. Vallahi.
Ne eksik ara ya?
Her yemekte eksik arıyorum.
Ben şimdi bir.
Ne eksik?
Dün bir sucuk yaptırdım geldim. Bunun bir şeysi eksik. Bugün kabak yemeği
Anne alttan
Elmas.
pişirdim. Ne?
sandalyeyi nereden uydurdun?
<laughs>
<laughs>
Dün mü yaptırdın sen sucuğu?
Anne alttan sandalyeyi nereden uydurdun?
Hmm.
Emin misin dün olduğuna?
Öyle çıkmış.
Anne alttan sandalye.
Oğlum demirden düşen neden aşağıya?
Alttan sandalyeyi nereden uydurdun? Alttan yok burada 5 tane var.
Hadi 5 olsun.
Hadi 5 olsun bari. Onu mu saydın erimeden?
Saymadım ki, saydım biliyorum.
Hadi gel kuşum.
Gel oradan geceyle işi çıkartmayın. Kafanın üstüne ne giden inna.
Sıcakmış, yandım.
Ben de yandım. Kimselere de bir şey diyemedim.
Yandım ben buna, yandım.
Ya ya.
Yandım.
Bak pislikleri atıyorsun, bak yine doğru düşüyor.
Ne?
Ha? Doğru söylüyorum İbrahim Efe. Hadi in de bir topla. Sen hiç mi acıkmıyor?
Kendine yiyeyim oğlum.
Aklıma gelmiyor ki televizyona bakacağım.
6 tane var burada poşet. Pislik. 7, 8, 9, 10, 11 var mı orada?
İbrahim hadi düdükleri topla da yazık sana gidecek.
11,
Zayanın suyundan.
11, 12,
Süper olmuş vallahi yemek anne.
13, 14.
Hı.
Böyle acı yapsam ben yerim ben.
14 tane orada pislikler.
Hadi gel baba.
Ben gidiyorum baba, benim karnım acık değil. Ben yumurta yedim.
Karnın acıktı mı? Üstünü giy o zaman üstünü.
Elektrik mi? Elektrik mi gitti? İyi olmuş. Hele ki elektriği kestiler.
<laughs> Artık geldi hemen.
Ses daha gelmez.
Bir dakika sürmeden.
Hı.
İnternet gitmiş sanıyorum.
Serkan da çareleri tükenmez.
Emre nereye gidiyor yine?
Hı. Adamın ağzı yanınca yemekten de tat alamıyor.
Amma yedik ha. Turşuyla da verdik aldık, verdik aldık.
Ama iyi ama yani turşu da var.
Eskiden buzdolabı yokmuş. Bütün bitkileri kurudurlar da yemek yaparlarmış. Kurutmanın lezzeti de bir başka oluyor.
Demek ki dolaptan doğa. Eti bile vururdular yani.
He.
Şimdi bu yemeğin vitamini suyunda.
Bak hele gözüne.
Bakayım oğlum. Nasıl başardın?
Ters takla atıyordum. Taklayı attım. <laughs> Şu dizi kapağım şurama geldi.
Ayhan bugün bir evden dışarı gitti arkadaşlar. Gözümüzün önünden ayrıldı. Hemen gözünü yedi. Bunları göz önünden ayırmamak lazım.
Aynen.
İyiydik ama kabağı da.
Kabak olduğu belli bile değil. Adamın ağzında dağılıyor.
Pirinçsiz yaptım bugün, fark ettin mi Serkan? Bu mu iyi, pirinçli mi iyi?
İşte.
Değil mi? Öyle dolma gibi oluyor ya.
Ya Rabbi şükür eline sağlık. Allah'ım şükürler olsun. Allah ömürler versin.
Afiyet olsun.
Şöyle elmas. Sizler bu arada nasılsınız dostlar? Ne var ne yok? Bayram nasıl geçiyor? Biz bayramlaşmayı bitiremedik daha. Rasim dayım kaldı.
Yem oldu ya.
Kemal. Kemal dayım çalgıya gittiği için uğrayamadık.
Uğrayacağım.
Bugün uğrayacağız. Rasim dayımla ikisine.
Hazır işten geldi.
Daha Elmas bir sürü sen kımıldattıkça çıkarıyor. İyi düşün bakalım daha var.
Yok.
Halam da vardı da o tatile gitti.
Gelmiş sana.
Hı.
Ondan bayramlaştık ha.
He. Alanya'ya gitti diyor. Yarım ekmek yedim doymadım arkadaşlar. <laughs> Ekmeğimi oradan sayan var da ben söyleyeyim siz saymadan önce.
Yarım daha iyi. Yarım daha iyi. Yarısı ye. Can boğazdan gelir. Boş ver sen ye. 90'a ne kaldı şurada?
Serkan beni zayıf demiyor.
<laughs>
Öyle diyeyim bari kendi kendime moral vereyim.
90'a ne kaldı şunun şurasında?
Turşu da turşu olmuş.
Sen buldun ne o?
Ve satın almak iyi. Kütür kütür.
Geçen sene hiç yemedik ki. Kah tuzlu oluyor, kah tuzsuz oluyor.
Bu sene formülü iyi oldu.
Bu şey bir sıcak suda.
Daha açmadım.
Bakayım şu gözüne. Çıkacağım şu gözüne.
Gelmesin.
Hep de kaygın olacağınızı.
Pantolon da tutun derler şurası.
Görüyorsunuz arkadaşlar İbrahim Efe'ye elektrik kapatsak bile yine fayda etmedi. Hiçbir şey yediremiyor. Bu çocuk bir kendinden yimli gibi yemiyor hiçbir şey. Şurada sofraya oturmuyor.
Da oturdum mu? <laughs> Kalkma.
Ben şimdi kaçarım, siz görürsünüz.
Nereye kaçacak?
Evet.
Pırtış. <laughs>
Pırtış pırtış yok. Ben mi o?
He.
Geliyor.
Babam geçen diyor ya, Sabri abi bey arka kapıdan cız diye.
Çekil ben ne yapayım?
İbrahim! Hoş geldin burada ne var?
Kirpi arısı.
Ne var ya?
Kirpi arısı.
Gel baba.
Ne var?
Gel şuraya.
Ne oldu?
İbrahim'i çağırdım. Fıstık geldi.
Ne oldu? Neresi böyle ya?
Fıstığın karnına bak
Şunu al.
Hadi üstünü giymemişsin halen.
hele.
Ya ne oldu? Ben tuvalete gittim.
Karnını götüremiyor. Ona et verdim yavrusuyla.
Hadi babacığım üstünü giy de gidecek hadi.
Köpeklerin karnını da doyur Ayhan.
Ne bileyim. Ekmek bitti, yarın gideceğiz. Ekmek.
O köpekleri verme onlara.
Gel bakayım fıstık.
Niye bitsin o bir şey var ya paketleri.
Gel bak. Gel kızım. Gel. Gel bakayım gel.
Bak kız nasıl akıllı.
Evet.
Karnına bak hele küpür.
Kız akıllı, sen de yok akıl.
Olan eti yedim valla.
Dayı.
Oo!
Gel diyorum gelme.
Gör tavuk küçüklerimizi topla.
Nasıl büyük?
Hadi çocuklar ne toplayalım.
Bu toplasın. Ben
O dün
Sen?
toplarım.
topladı.
Ben boynum ağrıyor.
Bak nasıl yaptı kızını.
Kedi senden akıllı, gördün mü nasıl yaptı?
Senin telefon çalıyor şişo.
Gel şunları ye ekmeğin işlerine.
Kimin?
Senin.
Ezanımız da okunuyor bu arada.
Şişo ne ya?
Şişosu.
Şişo kim arıyorsa?
Bir bakayım. Ne yaptım ya?
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Nefis. Az kaldı.
Bismillah. Görüyor musun? Senin akıl bundan daha genç değil.
Gelsene yanıma bir.
Ya.
Yeme de ya uyansın.
Gel oğlum. Hadi ekmeğin batı suyuna gel.
Ya ben yemem diyorum. Anne çoğu doyuruyor.
Karnın tok mu? Kaldırıyorum o zaman.
Kaldı.
Kapanış yapalım. Videonun devamında görüşürüz. Kaldıralım.
Yiyeyim bunları.
Doydum. Bir.
O kadar annesinin emri gibi yapıyor gibi Allah'ını şöyle. İyi göster.
Gel yoğurt ye İbrahim'im gel.
Anne. Ne dedim ben sana?
Tamam kalk üstüne giy o zaman, oynama fıstığına.
Tamam. Bir dakika işim var zaten.
Bir dakikalık işin var. <laughs> Hadi o bir dakikalık işini hallet gel hadi.
Abim 500 dakikalık. Civcivler toplayacak, tavuklar toplayacak. Bana ise köpekler yiyecek yiyecek. Dökecek burayı da. Acaba nasıl sinirlerimi boşaltıyorum şöyle anne. Yıkıldı bak. Bir şey olmuyor. Yıkıldı. Nasıl bizim akıllı kedimiz vardı ama zeytin de akıllı.
Allah'ım ezanımızı susturma, bayrağımızı indirme ya Rabbi.
Kedi, bak hayvanlar da öldürmesin baba.
Ha.
Öldürme
Bugünkü videomuzun da sonuna yaklaştık. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Abonelik ücretsizdir canlar.
Doğru.
Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah.
Dostça kalın.
Abone olmayı basınca görürler zaten abimin şey paralı parasını.
Evet. İbrahim de fıstığıyla oynuyor. Seviyor onu.